Arkadaşlarım, hekim arkadaşlarım, yol arkadaşlarım ve elbette bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan sağlık emekçisi dostlarım. Evet, bugün 14 Mart Tıp Bayramı ve biz bugün geçmişte sadece ülkemizde değil, tüm dünyada hangi koşulda olurlarsa olsunlar mesleklerinin onlara verdiği sorumlulukla, yani mesleğimizin bize verdiği sorumlulukla kendi yaşamından çok daha fazla öncelediği hastalarımızın, halkımızın sağlığı için mücadele eden ve mücadele etmekten de geri durmayacak olan bir meslek grubuna mensup olmanın kişisel olarak öncelikle gururunu yaşıyorum. Bütün hekim arkadaşlarım gibi. Ve pandemide de bunu görmedik mi değerli yol arkadaşlarım? Evden çıkmaya korktuğumuz, neredeyse nefes almaktan ürktüğümüz bir dönemde bizim meslektaşlarımız, hocalarımız, kardeşlerimizi kaybettik. Ve ben başkanımıza, meslektaşıma çok teşekkür ediyorum. Geçen yılda bunu söylemiştim. Bizim bu kaybettiğimiz, Nazım'ın şiirinde olduğu gibi hastaları ve halkı için canını feda eden meslektaşlarımızı sadece anlık anma değil, geleceğe aktarma gibi bir sorumluluğumuz var demiştik. Bu anlamıyla şu anda önünde bulunduğum sağlık çalışanlarına saygı anıtı çok çok kıymetli. Ve bugün 14 Mart'ı kutlamak için bir aradayız. Biz bugün 14 Mart'ı kutlamak için bir aradayız ama bugünün iktidarı, bugünün diplomasızlara, halkını, toprağını, hastasını, halkını seven, canını vermeyi göze alacak kadar seven biz doktorlara gidin, nereye gidiyorsanız gidin diyor. Hiçbir yere gitmiyoruz arkadaşlar. Hiçbir yere gitmiyoruz. Bu ülkesini, insanını, hastasını, halkını seven biz hekimler birileri gibi, bir takım diplomasızlar gibi öyle korkacak, gidecek değiliz. Çünkü biz sorumluluk sahibiyiz. Sorumluluğumuz da kendimize karşı değil, halkımıza karşı ve hastalarımıza karşı. Ve bugün Türkiye'nin birçok yerinde meslektaşlarımız, siyasi görüşü her ne olursa olsun, meslektaşlarımız görev başındalar. Tahmin ediyorum şu anda solumuzdaki hastanede, Sadi Konuk Hastanesi'nde de görev başındayız. Görevimizi her zaman hastalarımızı bakarak yaparız ama kimi zaman da halkımızı ve hepimizi korumak için görev başındayız diyerek sesimizi duyurmaya çalışırız.
Ve ben şunu ifade edeyim uzatmadan. 2018 yılında Tıp Bayramı'nda demiştik ki İstanbul'un da yaralarını saracağız. 2022 yılında 14 Mart'ta diyoruz ki hep birlikte ve hepinizin desteğiyle İstanbul'un yaralarını sardık. Çok yakında Türkiye'nin de yaralarını saracağız diyorum. Başkanımıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ederim.